Merhaba arkadaşlar. Bugün Fransa'dayım. 6 yılbaşı için 6 günlük tatile çıktık. Yarın Zürih, İsviçre'ye gideceğiz. Şu anda dün Strasbourg'daydık. Bugün Colmar'dayız. Yarın işte Zürih'e geçeceğiz. Sonra son 2 günde Almanya'ya gideceğiz. Burası çok ışıltılı bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim. Dönme dolap var arkamda gördüğünüz gibi. Böyle. Arkada bir sürü mağazalar var. Çok kalabalık burası. Böyle bazı yerlerde şarap evleri var. Evlerin yapısı çok güzel. Üçgen şeklinde çatılar. Oraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Görüşürüz.